sekiz aydır kayıp olan Yunus Dönertaş'tan acı haber geldi. Tekirdağ'da bir piknik alanında
sekiz aydır aranan internet fenomeni Yunus Dönertaş'ın bir piknik alanına gömülü kemikleri bulundu.
İnsan kemikleri bulunmuştu. O kemiklerin sekiz aydır kayıp olan sosyal medya fenomeni Yunus Dönertaş'a ait olduğu ortaya çıktı.
Ulusal basın böyle duyurdu o acı haberi.
Yağmurlu bir günde doğdum anamdan, gökler ağlıyor ben doğdum diye. Doğarken günahkar olurum insan, ömrüme verilen bu ceza niye?
Tarih iki bin on yediyi gösteriyordu. Sarı Mikrofon YouTube kanalında yayınlanan bir videoyla tanıdı tüm Türkiye.
Birisi çaldı. Gra- grand tuvalet böyle. Böyle beyefendi. Biz şimdi şeyiz ya biraz paçozuz falan.
Doluydu, dertliydi, hüzünlüydü. Ama geçmişte yaşadığı acıları geride bırakıp yalnızlığı tercih etmişti. iki bin on iki yılında babasını kaybeden Yunus Dönertaş, ailesiyle yaşadığı sorunlar sonrası Beyoğlu'nu mesken tutmuştu.
Başkan bir dinlesene. Aa, bak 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 bak.
İstiklal Caddesi onun evi, gezmeye gelenlerse ailesi olmuştu. Kurduğu cümleler insanların yüzünde tebessüm oluşturuyordu. Ne kadar mutlu etti, ne kadar sevindirdi bilinmez ama sosyal medya Yunus Dönertaş'ı da bir anda popüler yapmıştı. Yıllarca yüz binlerce insanın dilinden düşmeyecek o söz.
Ama bizim kafamız nasıl güzel. Ama bizim kafamız nasıl güzel. Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak.
Son dönemde sokak röportajlarında verdiği demeçlerle adını duyuran fenomen isim ailesiyle arasını düzeltmiş, memleketi Tekirdağ'da hayatını sürdürüyordu.
Evet arkadaşlar, kendimi bas konuş yaptırttım.
Tarih iki bin yirmi birin Ağustos ayını gösterirken Tekirdağ Çorlu'daki Tema piknik alanında koyun otlatan bir çoban insana ait olduğu düşünülen kafatası ve birkaç kemik gördü. Yanında iç çamaşır da vardı. Çoban durumu hemen polise haber verdi. Kafatası ve kemikler incelenmek üzere İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Çorlu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ise bulunan kafatası ve kemiklerin kayıp kişilere ait olabileceği ihtimali üzerine başvuruları incelemeye aldı. Yunus Dönertaş da sekiz aydır kayıptı ve kendisinden haber alınamıyordu. Hatta on beş Temmuz iki bin yirmi bir yılında ailesi tarafından kayıp başvurusu yapılmıştı. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan inceleme sonuçlandı. Kentte yapılan kayıp kişilerin ailelerinden alınan D N A örnekleri kemiklerden alınan örneklerle eşleştirildi. Kemikler sosyal medyada nam salmış Yunus Dönertaş'a aitti. kırk iki yaşında hayatını kaybeden Yunus Dönertaş'ın ölümüyle ilgili cinayet şüphesi olmadığı söyleniyor.
Ama kafamız nasıl güzel biliyor musun? Başkan bir dinlesene Kamil. <laughs>